Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bu sefer tekim. Ama bu sefer e, maç yapmayacağım. Kupa kasmayacağım. Ee, hatırlıyorsanız arkadaşlar, ee, Brawl Stars yeni bir etkinlik getirmişti. Yüze, e, bir buçuk milyar bin, milyar ay bir buçuk bir buçuk milyon star hediyesi etkinliği. Ender hediyesi etkinliği. Konuşmayı unuttum. Ee, onu zaten bitirmiştik arkadaşlar. Şimdi bana yüz tanesi geldi. Sizlerle beraber onu açmak istiyorum. Hemen başlayalım. Bir de arkadaşlar yeni videolara e, gelmeme gelmiyor biliyorum, yeni videolar gelmiyor. Bir tane video attım, başka gelmedi. Bazı sorunlardan dolayı arkadaşlar gelmiyor. Ama atacağım en kısa sürede. Şimdi arkadaşlar yüz star hediyemize başlıyoruz. Bir de arkadaşlar bu şeyde videoda bir de diğer hesabı göstereceğim. Biraz donacak arkadaşlar. Benim telefondan dolayı bu. Ama ben size için hızlandıracağım.
Arkadaşlar ilk efsanevi çıkardım. Haydi bismillah. Ne geliyor? Ya karakter gelse daha iyiydi kardeşim. Hiper şarj yerine kostüm bile gelse daha iyiydi vallahi. Alırdım ben bir şekilde. Keşke gele gele Colt'a gelseydi. Dynamike'a geleceğine. Of of. Gizemli. Olur. Oo karakter. Yeni anladım lan. <laughs> Karakteri geldi arkadaşlar. Gaz. İyi, son bir tane şey kaldı. Süper Ender Savaşçı. O hangisi bakarım. Şeyden sonra, bu yüz tanesinden sonra. Kaç tane açtım acaba? Bunu shorts video olarak yaparım dedim de bu büyük ihtimalle uzun video olacak. Gibi gibi gibi.
Ondan sonrasında konuş kesinlikle. E bu arada hiçbir şey gelmedi ya karakter dışında. Aslında Dynamike'a basabilirim. Evet, Dynamike'a basabilirim. Zaten beleşe hiper şarj geldi. Alamadım. Erkek. Oo, kıyafet. Ay yok lan. Benim bol yok muydu? Ana. Ok. Destansı. Ne geliyor? Paradır ya. Çok çok ne gelebilir ki? Ya paradır ya D P katlayıcıdır ya da böyle emojidir. Aa, bitti lan. Bitti. A K P. Çıkalım. Şimdi bir şeye bakacağım. Arkadaşlar. Alayım mı? Alıyorum. Aldım. Evet, artık koltuğumuzun hiper şarjı var. Ama benim de bin yüz doksan bir altınım kaldı. Ve bunlar iki bin, bunlar bin. Almam. Yes. Evet, koltuğumuzun hiper şarjı var. Dynamike'a bir bakmak istiyorum. Basayım Dynamike'a bir tane. Öyle basa basa giderim artık Dynamike'da. Bir de arkadaşlar diğer hesap böyle. Bir bakın. Böyle bir hesap. Burada da öyle çok bir şeyim yok. on bir bin kupa. Yani çok çalışmadım bu hesaba da. Kasmadım. on bir bin kupa. otuz dokuz savaşçı. En üstte Edgar var. Ama Mortis niye yirmi üç rank sormayın. Burası da bu hesapta böyle arkadaşlar. Çok pahalı bir hesap da değil zaten. Ama bunu istiyorum. Ya da bunu istiyorum be kardeşim. İste, isteniyor ya, isteniyor. Biriktireceğim. Yapacağım bunu, bunu yapacağım. Yapacağım inşallah. Bu da olur. Yeter ki olsun. Falcı. Falcı Piper.
Bir aralar bunu almıştım Edgar'dan. Bir işe de yaramıyor. Böyle böyle kostüm ben tam. Ya ben Edgar'a şey yapsam mı diye düşünüyorum. Hiper şarjı işi yaparım. Hiper şarjı da alırım. bin T L'm kalıyor. Yapsam mı be?